3. bölümü karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. En son bir şeyler yapmıştık ve video geçmeden önce burada diyeceksiniz. Ben tarlayı büyüttüm, zaten parayı da görüyorsunuz. Bayağı büyümüş. Şu kazma da on game mode'da kalmışım. Kazmayı alırken. Game mode'a girdim şu kazmayı almak için kalmış. Hani sabah akşam oluyor kalktığımızda dükkanların kapısı demir kapıyla kapanıyor. Onları açmak için bunu aldım. Bir de tarlayı bayağı büyüttüm. Hepsi olmuş neredeyse. Böyle etrafa sular koydum. Bayağı satarız. Zaten birkaç bölüm sonra bu seri bitebilir. Çok uzun olmayacak. Akşam oluyor. Bir de video geçmeden önce çok zor bir şey değil. Lütfen kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Öf. Bu arada düşünüyorum böyle başka ne seriler yapalım. Bence önce bu kadar şey varken <clears throat> pardon. Burayı toplayalım. Şöyle olmamıştır. Olmamışı da topladım. Nasıl bu kadar oldu diyeceksiniz. Oyunda böyle bayağı boş boş dolandım. Ve bu bittikten sonra size başka bir şey daha göstereceğim. Neyse ya, hepsini toplamamıza gerek yok. Hepsi tam olsun, öyle de toplayabiliriz. Şöyle tarlayı sömürmüş gibi olduk. Sesimi de biraz değişik gelebilir. Çünkü videoyu sabah çekiyorum. Ama güzel gelmesini sağlayacağım. Bayağı tohum gelmiş lan. Ben bu tarlayı ne yapacağım? Büyüteyim mi artık, nasıl büyüteceğim?
Şöyle. Ben Bedwars videosu da çekmeyi düşünüyorum. Bedwars. Bayağı tohum çıktı. Ben bunları kullanmayacağım. Bayağı şey de çıktı. Şu ikisi kalsın. Şunu da koy. Bedwars bilmemiz varsa bir serverda. İşte mini bir oyun. Yani gösteririm ben. Şimdi bence bunları satmaya gidelim. Ha dur. Önce sürprizi göstereyim, unuttum. O kadar abartılacak bir şey değil. Ben öbür taraflara 2 saat dolanıyoruz diye. Ama bu tarafta mıydı? Heh. Buradan bir yol yaptım karşıya geçmek için. Bence böyle daha güzel oldu. Bakın şu an hemen şunları kıralım önce de. Heh. Buraya geldik. Bu bir şey yaramıyor. Bu ne veriyordu ya? Pardon, videoyu durdurdum. Bak. İşte ben de bu yüzden aldım bu kazmayı. Tamam. Ne bakıyorsun? Biftek. Domuz eti. Onların hepsi etti ya. Hah. Nadir kazmaz. Elmastan daha güçlü. Şunu koy. Bunu da koy. Ben normalde böyle komik konuşuyorum. Ama sabahlar hiç öyle değilim. Sabahlar zaten pek konuşkan değilim. Burada inek sütünü bir de koyun yününü satıyoruz. Ne oldu? Janet. Janet. Şundan bir tane. Şundan bir tane. Şöyle. Valla bayağı alacağım. Ne kadar? Yok, 2000 2000. Hayvan. Paramı sömürdün. Katliam yapacağım. Heh.
Bence hazır gelmişken şuradan biftek alalım biraz, bir daha gelmek zorunda da kalmayalım. Öyle 26 tane. Bir daha buraya gelmek zorunda kalmayız. Yuh, o kadar acıkmışız ya. Şuradaydı gidiş galiba. Hı. Bence böyle daha rahat oldu. Tarlada bayağı maşallah. İneklere falan bakayım. Ne yapıyorsunuz? Şu tavuk kümesi galiba ama hiç tavuk bulamadım. Oo, maşallah maşallah. Herkes gelsin bakayım. Direkt besliyorum herkes. Tamam, sevişin. Güzel güzel. Aferin. Geldin. Duydun mu lan? Sen şunu. Sen şunu. Ya bunlardır ya şunda. Yavaş yavaş herkes yetiyor. Ne bakıyorsun, sana yok. Çocuğu göreyim. Hadi. Tane yapıyorsun. Çocuk. Çocuk nerede? Şimdi çocuğu göreyim. Pardon. Çocuk çocuk. Aferin. Tamam, ben gidiyorum. Bunları da satarız. Ama önce şunu şöyle yap. Şunu al.
Hadi bakalım koyuncuklar. Karp. Karp. Çok az paramız kaldı ya. Karp. Karp. <laughs> Sen de gel. Karp. Ulan belediye başkan gibi suların üstüne çıkıyor. Çıplak kaldı hepsi. Tamam, birazdan ineklere de geleceğim. İnekleri de kesecek değilim ya. Şunu koy. Şunlar kalsın böyle. Tut tut tut. Şunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Hop. Tamam. Dur ya, aklıma bir fikir geldi. Ya da boş ver. Topraklarla böyle bir tane ineği buraya bir yere koyacaktım. Oradan tek ondan süt alacaktım da. İneğin sütü kesilmez. Lan. Süt bayağı para veriyor ya. Ama bir içelim önce. Sağlıklıdır. Şimdi lan sende süt yok değil mi? Hadi iki kova. Tamam. O da böyle uyuyalım o zaman dördüncü gün. Şimdi bunları satmaya gideceğiz. Bunların hepsi bir sonra komple o zaman şey yapacağım ya. Gel bakalım buralardaydı. Nerede? Burada. Ya ben PUBG videosu çekeyim diye düşünüyorum da çok iyi oynamıyorum ya. Durup dururken rezil etmeyeyim kendimi. Yani kendi çapımda eh diyelim. Bir de mezarcıyla kapışıyorum. Ölürdüm he. Oh.
Ya siyah yün satılmıyor mu? Al kardeşim, sana hediyem olsun. Benim kovalar gitti. Şu muydu? Al biraz kova. Al al. Al kardeşim, bu da hediye. Adamı kendi dükkanından hediye veriyorum ya. Pardon, bu taraftan da. 18.000 lira param oldu. Şuradan giderek. Bu bölüm pek bir şey yapmadık gibi hissediyorum. Kısa oldu sanki. Neyse. Final bölümünde patlatacağız burayı. Ben onu canlı yayında yapmayı düşünüyorum ama yani çok ne kadar kişi izleyebilir ki? Yine de bir şansımızı deneyelim, canlı yayında yapalım. An suya düştük ya. Burası kalmış, neyse. Şunu böyle. Oh. Allah, telefon düştü. Ay. Omletten de beni takip etmeyi unutmayın. Nimo TV'yi sormayın. Yaş sınırı olarak şey yedim. Kurallar uymamışım, öyle bir şey çıktı. Sohbet yayını yaptığımda hep böyle şey oluyor. Hesabım var ya 2 yıllık. Yok ya. 2 hesap gitti ya. Kanalımın hesabına yaptım. <laughs> Ya yeni bir hesap yapıp açıp yapacağım. Ya da 2 yıl bekleyeceğim. Ben 2 yıl beklerim. Omletten beni takip edin. İsmim Ali Games Pro. Yine böyle bir isim koyduğunuz diyeceksiniz. Hiçbir ismi kabul etmiyordu. Ben Ali Games Pro koydum. Ve tuttu. Ali Games Pro. Pro Games. Öyle bir şeydi. Gözünü saçıyla kapatmış bir uzaylı profilimde var fotoğrafı.
Ama oradan ben çok yayın yapmıyorum. Eskiden birkaç tane yaptım. Pek yapmıyorum. Ben oradan Minecraft'tan arkadaşlarla oynuyorum. Ama hep yapmadığım yayın, arada bir yaptığım yayınları yakalarsanız benimle oynayabilirsiniz. Vesaire. Bence bu bölümü burada bitirek. Bu arada yorumlara yazın. Bir de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yani çok zor bir şey değil ya. Bir abone ol tuşuna basacaksınız. Bir de like atacaksınız. Ve videoyu sonuna kadar izlediğinizi anlamak için şey yazın. S yazın yorumlara. İşte yorumlara bir de yazın başka ne video oyunlar oynuyor. PUBG kesin oynarız ya. Zula mesela hiç oynamadım. O yüzden şöyle tarlanın yanında bitireceğim. Bekleyin. Dın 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 dın. Kanala abone olup like atmayı ve yorumlara S yazmayı unutmayın buraya kadar izlediyseniz. Ve bu arada lütfen istediğiniz oyunları yazın. Onların hepsini oynarız. GTA 5 hariç. Şu anlık. Çünkü bilgisayar bozulmuştu. Ve o yüzden kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.